Gençler selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şimdi denemenizi bir yorumlayayım dedim. Şimdi şöyle genel olarak baktığımızda Yasir'den başlayayım. Ondan sonra Ahmet Kerem, ondan sonra Yusuf'a doğru çıkalım yavaş yavaş. Şimdi Yasir'e baktığımda Türkçe 15'e 5 yapmış. Yasir genelde zaten Türkçeyi hep iyi yapıyor. Eskilerden de bakıyordum ben hani. Türkçesi daha iyi yani. Yani Yasir'in 15'e 5 yani daha iyi olması lazım tabii Türkçe ama artık yavaş yavaş. Ama yine de 15'e 5 iyi bir net yani. Hani 13 net. Biraz yanlışımız fazla Yasir. Hani yanlışı biraz daha az yapmamız lazım. Hani boş bırakabilirsin mesela 15'e 5 değil. Hani biraz daha boş bıraksan belki daha iyi olacak yani. Hani 15'e 0, 15'e 1, 15'e 2 olsa mesela daha az hani netin gidecek yani. Belki o zaman 14-33 olacak falan mesela netin. Hani yani yanlış doğruyu götürmemiş olacak yani. Hani yanlış da biliyorsun 1.33 götürüyor. Hani boşta 1.0 götürüyor yani hani. O yüzden hani daha boş bırakabilirsin. Hani ya, Türkçeyi de hani biraz daha yükseltebiliriz yani. Daha iyi olsa hani 18 olsa 19 olsa mesela bak Hira'ya 20 yapmış. Hani bunun da şeyini almış yani hani ödülünü almış. Hani sen de 16, 17, 18 hani yapabilecek bir kapasitesin zaten eskiden beri hani senin de Türkçen iyi. O yüzden hani yapabilirsin yani bence hani 17, 18, 19'a doğru gidelim yani Türkçe'de. Hani çünkü Türkçe hani hem çok yüksek puan getiren bir şey ders hem de yani yapması kolay yani. Hani mesela matematik gibi değil. Mesela matematikte puanı aynı mesela bir Türkçe sorusu 4 puan mesela matematik sorusu da 4 puan. Ama yani hani Türkçe sonuçta hani yapılması daha kolay yani matematik gibi değil yani matematik yapması zor yani mesela hani. O yüzden hani Türkçeden daha yüksek yapmaya çalışalım yani. Hani 17, 18 hatta Türkçeyi 19, 20'ye kadar hani şey yapalım ki vuralım ki yani hani aynı zamanda din kültürü de öyle mesela. Hani din kültürü de 9 en fazla 9'a 1 olması lazım hani mesela. 9'a 1, 8'e 2 bile olmaması lazım. Hani din kültürüyle Türkçe bizim böyle hani yüksek puan toplayacağımız, ganimeti toplayacağımız yer olması lazım hani. O yüzden Türkçeyi özellikle Türkçeyi çok böyle dikkatli yapmamız lazım. Yani 17, 18, 19 çünkü o Türkçe çok yüksek puan getiriyor yani. Matematik gibi, fen gibi hani. Ve de yapması hani en yüksek puanlı 4 puanlılar arasında en kolay ders mesela Türkçe. O yüzden Türkçeyi çok dikkatli yapıp 18, 19, 20'ye kadar vurmamız lazım Türkçe'de yani. 15'e 5 de iyi ama hani daha iyi, zamanla daha iyi olması lazım yani Yasir'im. Sonra İnkılap 5'e 2 yani 5'e 2 de olmaması lazım. Burada ne kadar dikkatsiz mi yaptın, nasıl yaptın? Çok düşük çünkü 5'e 2 yani. Bu net çok hiç iyi değil yani. Bunu bilmiyorum dikkatsiz mi yaptın? Hani yanlış yaptığın sorulara bak bence Yasir'im. Yani bu çok iyi değil bu net yani. Sonra din kültürü 9'a 1 demişsin. 9'a 1. Yani 9'a 1 zaten en fazla olabileceği 9'a 1 olması lazım. 8'e 2 bile olmaması lazım yani. Bu da güzel. İngilizce 6'ya 2 zamanla daha iyi olacaktır İngilizce. Hani çünkü kelime bilgin de iyi gene yani. Hani dersleri daha dikkatli dinlemelisin tabii. 6'ya 2 gene güzel ama hani daha iyi olması lazım yani. Hani 8, 7, 8 tabii bu olması lazım ama hani bir yandan tabii matematiğin de iyi olması lazım hani yani. 6'ya 6 matematik çok çok düşük yani hani 6'ya 6.
Yani bu hani böyle olmaması lazım. Yani 6 doğru yapmışsın ama daha böyle hani 10'a 1 olması lazım. Mesela şu 6 yanlışı işaretleme mesela bunu. 6'ya 0 olsun mesela hani. 6'ya 1 olsun mesela hani. Tamam denemişsin ama 6 denemişsin, belki sallamışsın, bilmiyorum ne oldu da. 6'ya 6 değil de 6'ya 0, 6'ya 1 falan olması lazım burada yani. O yüzden çok fazla işaretleme yapmışsın. Bak mesela toplamda baktığında mesela bak mesela burada bak Yusuf'un 9 tane şeyi var. Yanlışı var toplamda. Mesela bakınca senin kaç tane yanlışın var mesela? Bak 21 tane yanlışın var. Bak yani çok işaretleme yapıyorsun Yasir yani. Ona dikkat et. O kadar fazla işaretleme yapma. Yani boşu boşuna netin gitmesin yani hani. Bilmediğin soruyu işaretleme. Ancak iki şık arasında kaldığında falan işaretleme yap yani. Sonra fen bilgilerine 12'ye 5. Doğru sayın güzel. Yanlış sayın yine fazla. 12 bu 15 16'ya doğru çıkmamız lazım fende. Artık hani yavaş yavaş çıkmamız lazım yani Yasir. Hani matematiği çıkarttığında 10'a doğru, fen bilgilerinde 15'e doğru çıkması lazım. Yani bu deneme için yani idare eder yani. Puanı kaç gelmiş? 341 gelmiş. Yani matematiği bir şekilde 10'un üstüne atmamız gerekiyor Yasir yani. Matematiği bir şekilde hani direkt hemen hemen atmamız lazım yani. Hani ikinci dönemde 11'den 12'den falan başlaman lazım ki yani sene sonunda ben 16'yı falan hedefliyorum en azından yani. En az limitim 16 yani hani sene sonunda. O yüzden hani şimdiden 10'u falan bulmamız lazım yani. Bir de 16 nete falan çıkmak yani kim bilir hani kaç ay matematik çalışmak demek yani. Hani bu adam akıllı matematik çalışmak demek. 3 ay mı 4 ay mı mesela adam akıllı matematik çıkartacaksın, çalışacaksın ki hani her denemede böyle 16, 17, 18 matematik çalışabilirsin. Hani şey matematik doğrusu çıkarabilirsin yani hani. O yüzden matematik bu işin şeyi oluyor yani hani belirleyici noktası oluyor. Aynı zamanda diyorum ya bak Türkçe'de mesela Türkçe'de hani mesela aynı puanlar getiriyor. Matematikle aynı puan mesela bir sorusu 4 puan ama o Türkçenin hani yapması da kolay. O yüzden bak 15 5 yanlış olmasın mesela 17, 18, 19 olsun mesela hani Türkçe yani. O yüzden daha iyi olması lazım. Yine de tabii hani iyi ama yani daha matematik netini bir şekilde 12 falan yapman lazım. Yani 12, 13 doğrunu en azından 12, 13 doğru, 14 doğru. Yani matematik 12, 11 doğru falan olması lazım en azından. Tabii hani şöyle baktığında yani hocam hani en yüksek zaten 12 yapmış, doğru yapmış diyorsun da orada yani hani şimdiden en azından 10, 11, 12 yapmamız lazım ki ikinci dönem direkt yani hani 14, 15 artık hani Mayıs ayında 17, 18'leri hani vurmamız lazım ki hani sınavda bir heyecan oldu, bir şey oldu mesela 16 çıktı mesela diyelim hani mesela. Yani genel olarak mesela hani normal denemelerde 17, 18, 19 mesela matematiklerden yapmamız lazım ki yani hani sınavda diyelim ki bir heyecan oldu, bir şey oldu. Hani 16, 15'lere düştük veya işte hani onları hani tolere edebilmemiz lazım yani hani. O yüzden matematiği çok çalışman gerekiyor Yasin yani matematiği. Fene de yani tabii aynı zamanda. Bunun harici matematik ve feni iyi yapmamız lazım. İngilizce 6'ya 2. İngilizce zamanla toparlarsın. Din kültürü 9'a 1 iyi ama inkılabın hiç iyi değil yani. Yani inkılap 5'e 2 çok kötü yani. Aa, Yasir 15'e 5 şey. Türkçenin de daha iyi olması lazım. Daha iyi netlerini gördüm ben seni sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Çünkü Türkçen senin genel olarak iyi yapıyordun sen Türkçeyi.
Tamam, Ahmet Kerem'e baktık. 13'e 3 Ahmet Kerem. Yani Türkçenin daha iyi olması lazım. Türkçeyi de biraz daha iyi yapmamız lazım. Çünkü diyorum ya hep ganimet topladığımız yer Türkçe bizim yani. 13'e 3 daha iyi olması lazım. Yani 16, 17 bak mesela Hira 20'ye 0 yapmış. Çok iyi yani hani. 20'ye 0 yani bizim ganimet topladığımız yer. Ganimeti de orada toplamış. Mesela toplamda Yusuf'la baktığında mesela Hira'ya. Mesela Yusuf'un daha fazla doğrusu var. Bak 71 doğrusu var. Hira'nın 69 doğrusu var. Hem de Yusuf'un daha az yanlışı var. Toplamda 67, 68 neti var. 64 neti var şey mesela Hira'nın. Ama 420 neden? Çünkü Türkçe çok puan getiriyor yani hani. Türkçe 20-0 yapmış. Çok iyi, bravo yani hani. O yüzden Türkçeyi yükseltmemiz lazım Ahmet Kerem. 15-16 yapmamız lazım. Sonra İnkılap 9'a 0, Din Kültürü 9'a 0. Yani iyi güzel. İnkılap da güzel. Bravo bravo. İngilizce çok düşük gelmiş. Niye bu kadar düşük yaptım? Ben şimdi 8B'de soruları da çözdüm. Ha, çok zor bir soru yok yani hani öyle. Yani burada 6'ya 1, 7'ye 1 falan yapmam lazım yani Ahmet Kerem. Bilmiyorum da artık zaman mı yetiştiremedi, nasıl oldu bilmiyorum yani de. 3'e 2 çok düşük. Matematik netine bakıyorum 7'ye 2 ama bravo yani şey iyi yani 7 olarak yani 7'ye 2 yani şöyle bak mesela Yasir'e baktığında 6'ya 6, 6 çok fazla yanlış işaretlemiş. Yani yanlış işaretleme çok fazla. Senin 7'ye 2 bravo güzel yani hani yanlış işaretlediğin şey yanlış ama yanlış işaretlediğin şey iki tane hani yanlış işaretlemişsin yani iki tane yanlışın var ama hani gerilerini boş bırakmışsın o yönden iyi ama 7 doğru bu sefer az yani. Yani burada artık Aralık ayına geldiğini düşündüğünde hani ne yapmamız lazım bizim? Artık 12, 13 hani onları bulmamız lazım yavaş yavaş ki diyorum ya sene sonunda hani 18, 19 hani matematikten 17 hani bunları görmemiz lazım yani. Fenden artık 20'leri bulma 19, 20 işte şeyden Türkçeden 18, 19, 20 hani bunları bulduğumuz dönem olması lazım sene sonuna doğru yani artık. Ama bence inşallah olacak gibi yani hani neredeydik? Şuradaydım. Bir saniye. 7'ye neredeydik? Matematik. 7'ye 2 şuradaydın. Aynen. 7'ye 2. Yani doğru sayın güzel 7'ye 2. Şöyle 10'a 11'e doğru artık atalım kendimizi. Hani ondan sonra da 15 15 hedefleyelim. Artık yani en azından matematikten her denemede 15'in altına düşmemesi lazım. Bak şeyde din kültürünün 9'un altına düşmemesi lazım. 9-0, 9-1 olması lazım. Ondan sonra Türkçemiz 15'in altına kesinlikle hatta 17'nin altına düşmemesi lazım. Türkçe bizim hani en çok puan topladığımız yer olması lazım. En kolay ve en çok puan topladığımız yer olması lazım. O yüzden durum o şekilde. Matematik 7'ye 2 dedim. Fen bilimleri. Fen bilimleri de doğru sayın gene idare eder 12. Ama daha da yüksek olabilir. 15, 16 olsa hani 14, 15 olsa daha iyi yani. 12, 2 ama en azından şeyi iyi yapmışsın. Yanlış sayın güzel yani. Bak yanlış az yanlış yapmışsın. Çok şey yapmışsın hani boş bırakmışsın. Bravo. Bak mesela Yüksel'e baktığında mesela yani senin bir Yusuf'un 9 mesela tek hane olarak bir senin düşük 9. Bir de senin altında kim varmış? O da az düşük az yapmış. O da Ecdin Su. Ha, Ecdin Su da az işaretlemiş ama Ecdin Su'yu bilemedim yani. Neyse.
Yani az genelde boş bırakmışsın, bravo, o yönden iyi olmuş yani. Mümkün olduğunca boş bırak. İşte Yasir onu yapmamış, sürekli işaretlemiş. Hani konsantre olup bilemediğinde boş bırakmak lazım. İki şık arasında kaldığında, yani üç şıkta da bile hani düşünmen lazım. İki şık arasında kaldığında artık hani salla, yanlış çıkarsa çıksın, o riski al yani. Hani o 0.33'lük riskini al. Çünkü doğru çıkarsa o 0.33'lük aldığın risk sana 1.33 getirecek yani hani. O yüzden o risk alınır yani hani. İki şık arasında kaldığında işaretle yani bir tanesini. Nereye bakalım? Şuraya ha, 12'ye 2 fen bilimleri netin. 12'ye 2 güzel. Yani ama daha iyi olması lazım. 15-16'ya doğru vurmamız lazım yani hani çıkmamız lazım artık Ahmet Kerem. Tamam, Yusuf Aslan Aydın. Yusuf'a baktım. Türkçe 16-2. Dediğim gibi Türkçesi yani daha iyi olabilir ama için, bu sene için hani iyi yani hani bu deneme için, Aralık için iyi yani Yusuf. 16'ya 2, 17, 18 olabilir. İşte diyorum ya bak mesela senin doğru sayın daha fazla, yanlış sayın daha az olmasına, netin daha fazla olmasına rağmen Türkçeden daha fazla yaptığı için Hira bu senin önüne geçmiş. İnkılabın güzel, bravo. Din kültürün çok güzel, bravo. İngilizcen çok güzel, bravo. 8'de 2 çok güzel. Matematik işte diyorum her zaman diyorum. Fenin çok güzel, bravo. Yani 17'de 3 çok güzel. Çok güzel, bravo. Ama işte matematik 10'a 2. Her zaman diyorum, hatta sana da bu sene hani eğer dedim istediğin yere oturmak istiyorsan bu denemenin şeyi 12 demiştim. 12 doğru yapman gerekiyordu. Sıradaki denemede de 13 olacak. Yani artık hani 12-13 yapmamız lazım artık Yusuf'um. Çünkü gerçekten iyi liseler istiyorsan, gerçekten iyi liseler istiyorsan 411 puan hani yeterli bir puan değil. Yani sıralamanda muhtemelen yüzdelik diliminde %10-11'lerde falan olabilir tahminim senin galiba şey. Yusuf. Hani bu sınav için konuşmuyorum. Bu sınavda 5081'e 4467 olmuşsun ama yani bu sınav biraz sanki aldatıcı gibi geldi bana. Çünkü hani 5081 katılanlar yani çok iyiler galiba yani. Çünkü yani bu netlerle yani hani mesela yani geçen sene mesela 422 mi ne aldı mesela Zeynep Yıldırım. Hani 422 aldı. 422'de mesela %8-9'luk dilimdeydi mesela. Hani bu senin yüzdelik dilimine baktığında 5081'e göre baktığında çok çıkıyor yani. Neyse işte. %25 falan çıkıyor yani işte neyse. Tamam. Matematik 10'a 2. Fen bilimleri 13 aynen. Matematiği işte düzeltmemiz lazım Yusuf. Her zaman diyorum. Hani bu işin anahtarı matematik. Türkçe'de bak çok önemli. Her zaman bunu unutma. Türkçe'yi çok dikkatli yap. 17, 18, 19'a çıkmaya çalışalım yani. 20'ye vurmaya çalışalım. Çünkü Türkçe ve din kültürü her zaman ganimet topladığımız yer olacak yani. O yüzden onlara dikkatli yap. Zaten din kültürü çok güzel. Din kültürü, inkılap çok güzel. İngilizcen güzel. Matematik işte 10'a 2. Şurada 15'e 2, 16'ya 2 falan olsa yani veya 16'ya 2 olsa yani bu puan 460 lira falan çıkar yani hani. 16'ya 2 olsa Türkçe'ne biraz daha 17'ye 2 olsa mesela veya 18'e 2 olsa çok güzel olur yani hani. Ama şimdiki için Yusuf için konuşuyorum hani. Yani umut vaat ediyor biraz daha iyi olması adına yani matematiği düzelttiğinde 15-16'ya vurdu. Mesela bak şimdi mesela Çertel senin arkadan geldi. Bak mesela Çertel senin arkandan geldi şey. Matematik bu kadar yüksek değildi Yusuf. Seni geçti bak mesela matematik doğrusuna baktığında yani. 12'ye 6 yapıyor artık hani.
Yani Hira'nın da matematiği iyi değildi. Bak o da senin doğru sayısına geçmiş. Hani net olarak baktığında tamam. Aynen hani sadece ya aynen Hira da senin üstünde ama doğru ikisi de senin üstünde. Yani hani mesela Hira da matematikten senden iyi değildi biliyorum. Hani Çertel zaten senden iyi değildi diyebiliyorum ben yani. Ama seni geçti mesela yani hani senin de matematiğe yüklenip şöyle 15, 16, 17'ye doğru gitmemiz lazım matematikte. O zaman puanımız zaten 460 lira, 450 lira doğru çıkacaktır. Yani dediğim gibi bu işin anahtarı her zaman matematik oluyor. Matematiği 17, 18 yapmadım mı yani yapmayınca, yapamayınca yani fen lisesi falan yani şey oluyor. Ben tamam İBALİ yani hani şey görüyorum. İBALİ yapmamı hani İBALİ artık şey görmüyorum, hedef görmüyorum yani fen lisesini istiyorum yani hani Yusuf için hani Ahmet Kerem senin de mesela Ahmet Kerem de Yasir'in de matematiği düzelttiğinde hani bunların netleri de yani fen lisesine yaklaşacak hani şey inşallah hani yani 15-16'nın üstüne çıkınca artık hani fen lisesini hedefleyeceğiz yani sizlere. Ama burada en yakın şimdi Yusuf görünüyor. Çünkü niye matematik neti en yüksek o yani hani düşününce yani hani 10 yapmış yani hani şey ki Ahmet Kerem de az değil 7 ama şeyin de 6 ama yanlış sayısı fazla Yasir'in de. Durum o şekilde yani sevgili gençler. Durum bu şekilde. Ama hani yine bol bol şey matematik çözmeye devam edin bence. Matematik çözmeye her akşam yine işte yani 30 soru mu, 50 soru mu, 60 soru mu, kaç soru yapıyorsunuz bilmiyorum. 60 soru demiştik en son ama kaç yapıyorsunuz? Her gün matematik çözmeye devam edin. Matematiği bırakmayın. Yani 15'in 16'nın üstüne artık çıkartalım matematikte. Fen bilimleri iyi yani. Hani genel olarak fen bilimlerinde iyi yapmışsınız. Mesela 12 2 mi yapmışsın sen şey Ahmet Kerem ya? Fen bilimlerinden. Aynen 12 2 yapmışsın ama daha yüksek yapmamız lazım fen bilimlerinden. 12 2 Yasir kaç yapmıştı? Yasir'de bakayım. Yasir de fen bilimlerinde 12'ye 5 yapmış. Yani fen bilimlerinde yüksek yapmamız lazım Ahmet Kerem ve Yasir. 12'ye 5 değil mi Yasir? Aynen. 12'ye 5. Yani daha iyi olması lazım. Durum bu şekilde sevgili gençler. Yani her zaman dediğim gibi bu işin şeyi anahtarı matematikten geçiyor. Sonra fen. Sonra da hani Türkçe ve şeyi düşün yani Türkçe ve din kültürünü her zaman şey yapmayın yani hani yabana atmayın. Din kültürü 10 olsun, 9 olsun en kötü. Türkçe 18 olsun hani Türkçe ya çok puan getirmiyor diye düşünme. En çok puan kazanacağın yer burası Türkçe yani. Çünkü yapabileceklerin arasında Türkçe hani çok çalışmasan bile hani Türkçeyi çok çalışmasan bile 17-18 konsantre olup yapabilirsin yani hani. Ama hani matematik öyle değil. Matematikte sürekli çalışman lazım. Matematik öyle bir ders. Yani sürekli çalışman lazım. Ama hani Türkçe sürekli puanını yüksek tutabileceğin, hani çalışmadan da yüksek tutabileceğin 17, 18, 19 yapıp da yani hani bir ders yani. Durum bu şekilde gençler. Benden bu kadar yorumlama. İnşallah faydalı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.